Sabahın erken saatlerinde Anna, oğlu Jane'in yatağına çıkmasıyla uyanır. Jane onunla birlikte havuza girip dalmak ister. Anna ise çalışması gerektiğini ve Jane'in anaokuluna gitmesi gerektiğini hatırlatır. Tam bu sırada dışarıdan çok güçlü bir gök gürültüsü sesi gelir ve Anna pencereye gidip bakar. Yağmur oldukça şiddetlidir ve sokak yavaş yavaş suyla dolmaya başlamıştır. Buna rağmen Anna bunun günlük planını iptal edecek kadar ciddi olmadığını düşünür. Kahvaltı hazırlamaya koyulur ancak Jane'in bitmeyen yaramazlıklarıyla uğraşmak zorunda kalır. Annesi telefonla arayıp durumu sorar, Anna ise her şeyin kontrol altında olduğunu söyler. Yemek yaparken garip bir su sesi duyar ve bunun banyodan geldiğini sanır. Arkasını döndüğünde ise yerdeki suyu görünce dona kalır. Şehir öyle bir su baskını altındadır ki su seviyesi apartman dairesinin penceresine kadar ulaşmıştır. Apartman yönetiminden yapılan anonsta bazı binalarda suyun ikinci kata, bazılarında ise üçüncü kata kadar çıktığı söylenir. Etkilenen herkesin üst katlara tahliye edilmesi gerekmektedir. Ancak asansörler çalışmamaktadır. Jane ise heyecanla bağırıp durur, oyun oynamak ister. Anna sonunda kontrolünü kaybeder, Jane'i masanın üzerine çıkarır ve sözünü dinlemediği için onu sert bir şekilde azarlar. Ardından Anna aceleyle eşyalarını toplamaya başlar ancak bu sırada suyun bacaklarını kaplamaya başladığını fark eder. Tam o anda şirketinden bir güvenlik görevlisi arar ve onu kurtarmaya geldiğini söyler. Zaman kaybetmesini istemez, eşyaları bırakmasını ve Jane'le birlikte hemen üst katlara çıkmasını ister. Bir anda telefon kesilir ve binada elektrikler gider. Anna küçük bir çanta alıp Jane'in ilaçlarını içine koyar. Ardından onu bulmak için koşar. Jane üzgündür ve dolaba saklanmıştır. Anna bağırdığı için özür diler ve onu sırtına almayı teklif ederek dışarı çıkmaya ikna eder. Daireden çıktıklarında tüm komşularının valizlerle evlerini terk ettiğini görürler. Anna kalabalığın arasından sıyrılıp koridorda koşar, bir an önce merdivenlere ulaşmak ister. Ancak merdivenlerin önünde ilerlemeyen büyük bir kalabalık vardır. Çaresiz kalan Anna koridorun diğer ucuna doğru koşar. Yakındaki tüm binaların da aynı durumda olduğunu görür. Acil durum merdivenlerine ulaşır ve yukarı çıkmaya başlar. Jane suda yüzen insanları fark edince Anna dikkatini dağıtmak için ona şarkı söyler. Birkaç kat çıktıktan sonra merdivenlerin bir sürü eşyayla kapandığını görür ve yıkılır. Jane'i indirir, engellerin üzerinden tırmanmaya başlar. Ayağı kayar ve neredeyse düşer. Tutunmayı başarır ancak sudaki cesetleri görünce durumun ne kadar tehlikeli olduğunu anlar ve geri dönmeye karar verir. Başka bir kattaki koridorda ilerlerken bazı insanlar tuvaleti kullanmak için dairelere girer. Anna adının seslendiğini duyar ve yakında onu arayan güvenlik görevlisini görür. Yanına koşmak ister. Fakat o anda Jane'in kalabalığı takip ederek bir daireye girdiğini fark eder. Daireye giren Anna panikle oğlunu arar. Bu sırada pencereye doğru gelen dev dalgayı görür ve donar. Bu görüntü kocası Gavan'la birlikte suyun altında mahsur kaldıkları anı aklına getirir. Dalga camı kırar, daire suyla dolar ve içeridekileri sürükler.
Anna çantasını kaybeder ve peşinden yüzmeye çalışır ama çanta dışarı sürüklenir. Nefesi tükenmek üzeredir. Tavanla su arasında küçük bir hava boşluğu vardır. Derin bir nefes alır ve tekrar dalarak Jane'i arar. Başka bir odada oğlunu baygın halde bulur, kucağına alıp kapıya yönelir. Kapı ne kadar zorlasa da açılmaz ve Anna bayılır. O anda güvenlik görevlisi Hejo kapıyı açar, Anna'yı ayıltır ve birlikte dışarı çıkarlar. Yüzerek yukarı ulaşır, balkon korkuluğunu aşarak tekrar koridora geçerler. Hejo kalp masajı yaparak Jane'i hayata döndürür. Jane ağlayarak annesine sarılır. Hejo onları videoya alır ve baş araştırmacının güvende olduğunu şirkete bildirir. Ardından birlikte yukarı çıkmaya devam ederler. Jane, suyun kendisine babasının arabada boğulduğu anı hatırlattığını söyler. Merdivenlerde Hejo, şirket helikopterinin yolda olduğunu anlatır. üç saat önce Antarktika'ya bir asteroid çarptığını, eriyen buzulların denizle birlikte kuzeye doğru ilerlediğini söyler. Hükümet bunu durduramayacağını bildiği için gizlemiştir. Yani insanlığın sonu bugündür. Anna buna inanamaz. Hejo ise çalıştığı yerin sadece bir yapay zeka laboratuvarı olmadığını açıklar. Anna'nın asıl görevi yeni bir insan türü yaratmaktır. Duygu motoru üzerinde çalışan iki kişiden biri Anna'dır. Diğeri ise selde çocuğuyla birlikte hayatını kaybeden patronudur. Anna, duygu motorunun hala test aşamasında olduğunu anlatmaya çalışır ama Hejo bunu önemsemez. Diğer ekipler işini bitirmiştir. Zekaya sahip, üreyebilen insan benzeri bedenler hazırdır ve geriye sadece duygular kalmıştır. Bu sırada Jane tuvaletinin geldiğini söyler ve en yakın daireye girerler. Anna bu fırsatla Hejo'nun telefonunu alır. Annesini arayıp onu sevdiğini söyler. Tam o anda duvarların içinden bir ses gelir ve mutfaktaki gaz borusu patlar. Gaz hızla daireyi doldurur, üçü birlikte dışarı kaçar. Diğer dairelerde de patlamalar olur, alevler koridora yayılır. Hejo balkon korkuluğuna çıkıp üst kata tırmanmaya hazırlanır. Anna Jane'i ona uzatır. Ancak Jane annesinden ayrılmak istemeyince çırpınır. Anna dengesini kaybedip suya düşer. Araba kazasını hatırladığı anda kendini toparlar, suyun yüzeyine çıkar ve bir tabelaya tutunur. Tekrar binaya doğru yüzerken asansörde mahsur kalan Jisoo adlı bir çocuğun yardım çığlıklarını duyar. Kapıları açmaya çalışır ama başaramaz. Bir alet bulmak için yukarı çıkar, yağmacılarla karşılaşınca korkup geri döner. Yeniden asansöre gelir ancak su yükselmiştir ve Jisoo'dan ses gelmez. Bir anda dev bir dalga binaya çarpar ve Anna tekrar suyun altında kalır. Geçmişteki kazayı hatırlar. Camı kırdığını, Gavan'ın önden yüzmesini söylediğini, Jane'i Gavan'ın taşıdığını anımsar. Gavan fenalaşır, yüzemez hale gelir ve oğullarını Anna'ya vererek onları onsuz gitmeye zorlar. Anna kendine geldiğinde merdivenlerde tekrar suyun üstüne çıkar ve Jane ile Hejo'ya ulaşmak için koşar. Jane çok kötüdür ve ilacına ihtiyacı vardır. Anna ilacı daha önce kaybetmiştir. Oğlunu kucağına alır ve ilacı bulmak için kararlılıkla dairelere yönelir.
Hejo onu durdurmaya çalışır ve isterlerse Jane'i yeniden oluşturabileceklerini, tüm verilerinin ellerinde olduğunu söyler. Anna bunu reddeder. Rastgele bir daireye girer, mutfakta bulduğu malzemelerle geleneksel bir karışım hazırlar ve Jane'e içirir. O anda geçmişten bir anı daha canlanır. Anna, patronu Hyun Mo'ya Jane'i ona bırakmak istediğini söylemektedir. Hyun Mo, bunun Gava'nın ölümüyle ilgili olup olmadığını sorar. Anna, Jane'le sadece işi sayesinde tanıştığını ve anne olmaya uygun olmadığını itiraf eder. Hyun Mo kimsenin buna hazır olmadığını söyler ve duygu motorunun tamamlandığını açıklar. Birkaç ay içinde şirket çocukları alacaktır. Hyun Mo, onları yaratmanın baştan hata olup olmadığını sorgular. Günümüzde Jane, ev yapımı ilaçla kendini toparlar. Hasta olmayı sevdiğini, çünkü Anna'nın o zaman onunla ilgilendiğini söyler. Dışarı baktıklarında güneşin çıktığını ve fırtınanın bittiğini görürler. Hejo, Anna'nın barınağa bırakılacağını ancak Jane'in onunla gelemeyeceğini söyler. Hejo aslında yeni insan türü için gelmediğini itiraf eder. Asıl amacının Anna'nın Jane'le ne yapacağını görmek olduğunu söyler. Ayrıca annesinin onu çocukken terk ettiğini anlatır. Tam bu sırada gökyüzü yeniden kararır, yağmur başlar ve su seviyesi hızla yükselir. Üçü merdivenlerden koşarak yukarı çıkar ve sudan uzaklaşır. Anna bir koridorda yardım isteyen hamile bir çift görür. Ancak Hejo onu durdurur ve yoluna devam etmesini ister. Jane, Anna'ya hamileyken onun da böyle hissedip hissetmediğini sorar. Bu soru Anna'yı yıkar. Hejo onu kontrol etmek istediğinde Anna patlar ve çocuğunu bırakmak istemediğini söyler. Hejo, Hyunmo'nun çocuğuyla birlikte öldüğü için yeni insanlığı yaratmak adına geriye kalan tek umudun Jane olduğunu açıklar. Çatıya çıkarlar ve helikopteri görürler. Hejo, şirketten gelen emri okur. Öncelik insanlığın yok oluşunu engellemektir. Bu yüzden Anna'nın hemen laboratuvara dönüp duygu motorunu tamamlaması gerekmektedir. Helikopterle gelen ekip Jane'e Newman yetmiş yedi diye hitap eder ve onu Anna'dan ayırır. Görevliler Anna'yı tutarken Jane'in kelepçelendiğini izler. Anna Hejo'dan yardım ister. Hejo, Hyun Mo'nun aslında ölmediğini, çocuğuyla birlikte kaçtığını söyler. Çünkü kızını terk etmektense ölmeyi seçmiştir. Bu sırada adamlar Jane'i iğneyle uyutur ve saçlarını tıraş etmeye başlar. Anna tamamen çöker, yalvarır ve en azından barınağa ulaşana kadar Jane'i yanında tutmak ister. Ancak görevliler barınak diye bir yer olmadığını söyler ve Hejo'yu vururlar. Gerçek ortaya çıkar. Burada herkes ölecektir ve kaçmasına izin verilen tek kişi Anna'dır. Anna Jane'le vedalaşır. Adamlar çocuğun kafasını açar, verilerini çıkarır ve bir kutuya koyar. Helikopter havalanır. İçinde sadece pilot, veri kutusu ve Anna vardır.
Anna cebinde Jane'in gözlüğünü bulduğunda her şeyi anlar. Fırtına tüm gezegeni sular altında bırakırken projedeki son bilim insanlarını taşıyan yedi roket dünyadan ayrılır. Yönetici Huison'un önceden kaydedilmiş mesajı devreye girer. on beş dakika içinde binlerce meteor parçası dünyaya düşecek ve canlıların büyük kısmı yok olacaktır. Bilim insanları ve roketlerin amacı projeyi tamamlayarak insanlığın evrim geçirip hayatta kalmasını sağlamaktır. Fiziksel insan bedenleri üretilebilmiştir. Geriye yalnızca duygular kalmıştır. Hedef yeni bir toplumu başlatacak bir anne ve bir çocuk yaratmaktır. Çocuk hazırdır, eksik olan annedir. Anna bir çözüm sunar. Annenin çocuğunu kurtarmaya çalıştığı ve defalarca zorluk yaşadığı bir simülasyon başlatılacaktır. Böylece kısa sürede tüm duygular toplanacaktır. Meteorlar roketi vurmak üzereyken Anna simülasyona bağlanır ve yine yatağında uyanır. Bu kez daireyi su çoktan doldurmaya başlamıştır. Aynı anda Hejo'dan telefon gelir, gelip onları alacaklarını söyler. Anna Hyunmo'yla konuşmasını hatırlar ve askerlerin Jane'i elinden alacağını anlar. İlacı aldıktan sonra Jane'e sıkı sıkı tembih eder. Kimseyi dinlememesini, yabancıların peşinden gitmemesini söyler. Jane ağlayarak ona yalancı der ve neden her gün yine altı yaşında uyandığını sorar. Anna bunu görmezden gelir, Jane'i kucağına alıp merdivenlere koşar. Ancak her iki yön de insanlarla doludur. O anda dev bir dalga binaya çarpar. Anna Jane'i bırakmaz, yüzerek yukarı çıkar. Önce Jane'i korkuluğun üzerinden koridora geçirir, sonra kendisi tırmanır. Ama etrafına baktığında Jane'i göremez. Koridorda koşar fakat yeni bir dalga gelince durur. Binalar arasındaki suda Jane'in yüzmeye çalıştığını görür. Suya atlar ama akıntı çok güçlüdür. Ona ulaşamaz. Gökyüzünde helikopteri görünce önceki simülasyonu hatırlar ve cebinde Jane'in gözlüğünü bulur. O sırada sürüklenen bir araba Anna'ya çarpar. Anna ölür ve simülasyon sıfırlanır. Bir süre sonra Hejo kalp masajıyla onu hayata döndürür. Anna'nın üzerindeki yedi yüz seksen yedi numarası bu simülasyonu kaç kez başarısız yaşadığını gösterir. Hejo ona daha önce çekilmiş bir fotoğraf gösterir. Fotoğrafa göre Jane kalabalığı takip etmiştir ve suda görülen çocuk Jane değildir. Anna hiç durmadan oğlunu aramaya başlar. Hejo onu durdurmak isteyince silahını alır, yere ateş eder ve gerçeği ister. Tam o sırada daireler patlar ve patlama Anna'yı tekrar öldürür. Anna defalarca uyanır ama Hejo'yla gitmeyi reddeder. Çünkü onunla giderse oğlunun öleceğini bilmektedir. Bu yüzden Jane'i kurtarmaya çalışırken defalarca ölür. Bir seferinde balkondan atlar ve Jane'i kurtarmak için yeniden binaya doğru yüzer. Asansörün yanından geçerken Jisoo'nun yine içeride mahsur kaldığını duyar. Kapıları açamaz ve Jisoo boğularak ölür. Anna her simülasyonda onu kurtarmaya çalışır ama her seferinde ölür. Bu yüzden simülasyon sayısı dört bin yediye ulaşmıştır.
Bu kez temizlik dolabından bir mop alır, sapını kırar ve onunla asansör kapılarını açmayı başarır. Jisoo yüzerek çıkar ve birlikte üst kata geçerler. Bir daireden kuru kıyafet alırlar. Jisoo, yağmacıların bir çocuk hakkında konuştuğunu duyduğunu söyler. Anna seslerin geldiği yöne koşar ama önceki simülasyonda bu yağmacılar tarafından öldürüldüğünü hatırlar. Bu sefer sessizce yaklaşır ancak adamlar onu fark eder. Anna Jane'i sorar, adamlar umursamaz ve çıkmaya çalışır. O anda Hejo karşı balkondan seslenir. Anna dikkatini çekince yağmacılar yakalanmamak için onu dairenin içine sürükler. Ev sahiplerinin baygın olduğunu gören Anna kendisini tutan adama tekme atar ama dolaba savrulur ve boğulmaya başlanır. Ölmek üzereyken dolaptan düşen çekici fark eder ve saldırganın kafasına vurur. Ancak ikinci yağmacı onu yeniden yakalar. Tam öldürülecekken kapıda Jisoo ve Hejo belirir. Hejo yağmacıları etkisiz hale getirip pencereden aşağı atar. Buna rağmen Anna hala Jane'in nerede olduğunu bilmiyordur. Ev yapımı ilacı hatırlayan Anna'ya daire sahipleri karışımın kalanını verir. Anna Jisoo'ya binanın yakında su altında kalacağını söyler ve onunla gelmesini ister. Jisoo, buradakilerin büyükannesi ve büyük babası olduğunu söyleyerek kalmayı seçer. Şirketten gelen telefonla Hejo, ekibin botla gelip tüm binayı Jane için arayacağını bildirir. Anna, Jane'in kesilip verilerinin alındığı anı hatırlar ve onu herkesten önce bulmaya karar verir. Kat kat aramaya devam eder. Simülasyon artık yedi bin dokuz yüz doksan üçtür. Bu sırada güvenlik görevlilerinin yağmacıları vurduğunu görür. Bir üst katta duvardaki çocuk çizimlerini fark eder. Jane'in tablette resim çizmeyi ne kadar sevdiğini hatırlar. İlerlerken hamile bir kadının doğum yaptığını görür, yardım eder, bebeği tutar ve ceketini verir. Çıkarken babanın bebeği yıkamak için sıcak su getirdiğini görür. Bu sahne Anna'nın Jane'i defalarca görmezden geldiği anıları hatırlatır. Jane'in çizimlerini sürekli telefonuna gönderdiğini anımsar. Telefonuna baktığında helikoptere binmeden önce Jane'i terk ettiği anları anlatan binlerce çizimi görür ve yıkılır. Tam o anda Hejo başka bir kattan seslenir ve Jane'i bulduğunu söyler. Anna hemen yanlarına koşar. Daireye girer girmez ajanlar arkadan saldırıp onu yakalar. Hejo çatıda veda etmesine izin vereceklerini söyler. Anna ise her seferinde çatıda öldüğünü hatırlatır. Bunun on üç bin dört yüz on yedi numaralı simülasyon olduğu ortaya çıkar. Hejo daha fazlasını sormaya çalışırken ajanlar onu dışarı sürükler. Geri döndüğünde Hejo'nun zihninde önceki simülasyonlardan parçalar belirir. Bir raftan kupa alıp ajanlara saldırır ve etkisiz hale getirir. Ancak adamlardan biri toparlanıp Hejo'yu vurmak üzereyken sersemlemiş Anna diğer ajanın silahını kapar ve ateş ederek Hejo'yu kurtarır.
Hejo ona iğne yapar. Anna kendine gelir. Anna her şeyi anlatır. Jane'i her seferinde kurtaramadığını, bu konuşmayı defalarca yaptıklarını ve her denemede öldüklerini söyler. Jane'in artık onu istemediğinden korkar. Hejo ise Jane'in annesini beklediğini söyler. yirmi bir bin dört yüz doksan dokuz numaralı simülasyonda yine ajanlarla çatışırlar. Hejo bu kez pencereden geçmeyi önerir. Başka kata geçerler. Hejo bir ajanla dövüşerek Anna'ya zaman kazandırır, Anna Jane'i aramayı sürdürür. Anna boş bir daireye girer ama ajanlar yine saldırır. Tam yakalanacakken dev bir dalga içeri girer ve herkesi savurur. Anna yüzerek Jane'i arar, bulamaz. Su çatı seviyesine ulaşmıştır. Terk edilmiş bir dolapta sonunda baygın Jane'i bulur. İlacı verir ama tepki alamaz. Anna çöker, onu defalarca terk ettiği için özür diler. O anda Jane uyanır ve annesinin onu hiç terk etmediğini söyler. Vedalaşırken dolapta beklemesini istediğini ve geri geleceğine söz verdiğini hatırlatır. Anna sözünü tutmuştur. Gerçek ortaya çıkar. Meteorlar Anna'nın bulunduğu roketi vurmuş, onu ağır yaralamıştır. Ölmeden önce zihninin simülasyonda kullanılmasını istemiştir. Böylece Jane ile yeniden birlikte olabilecektir. Bilim insanları Anna'nın anılarını çıkarıp sisteme yükler. Çatıda ajanlar yaklaşırken dev bir dalga binayı yutmak üzeredir. Anna Jane'e gözlüklerini verir ve yüzmesini söyler. Jane suya atlar. Ajanlar Anna'yı yakalar. Bu sırada başka bir gerçek ortaya çıkar. Jane ve Hyunmo'nun çocuğu şirket tarafından basılmış bebeklerdir. Amaç çocuk yapay zekasını geliştirmektir. Ajanların onları geride bırakabileceklerini söylemesinin nedeni de budur. Onlar için önemli olan tek şey veridir. Jane deney başladıktan sonra Gavan'la tanışmıştır. Gavan yine de onun babası olmayı kabul etmiş ve aralarında güçlü bir bağ oluşmuştur. Gavan'ın ölümü hem Anna'yı hem de Jane'i derinden sarsmıştır. Şu anda simülasyon yeniden sıfırlanmak üzeredir. Anna ajanların elinden kurtulur ve oğluna ulaşmak için kendini suya bırakır. Veri katmanlarının arasından düşer, suda yüzerek yukarı çıkar ve Jane'i bir antene tutunmuş halde bulur. Ona sıkıca sarılır ve birlikte yüzeceklerini söyler. Ardından bir dalga ikisini de aşağı çeker. Bu simülasyonda Anna, Jisoo'yu kurtarmış, hamile kadına yardım etmiş ve en önemlisi son ana kadar Jane'in yanında kalmıştır. Sistem Anna'nın bencil davranmadığını tespit eder ve simülasyonu başarıyla tamamlanmış kabul eder. Anna ve Jane için oluşturulan yapay zekalar yeni basılmış bedenlere aktarılır. Ardından insanlığın tüm anılarını taşıyarak yeni bir toplum kurmaları için başka bir gezegene gönderilirler.